Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte babamla birlikte sularımızı değiştireceğiz balıklarımın. Sıra sıra hepsi. Arkadaşlar biz on dört ya da başka bir gün Alanya'ya gideceğiz. Size söyleyeyim, kusura bakmayın. Bakın yüzüme. Sarkarlar. Şimdi şuna bakın arkadaşlar. Çok buhar olmamış mı? Buhar olmamış mı? İşlerini yapıyorlardır baba kesin. Annem burada arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar, dedi annem. Evet, kendisi. Kimseler şöyle koyalım kafasını düşmesin. Suyun içine. Anneciğim. Şimdi izleyin, babam nasıl alacak arkadaşlar. Biraz hızlı kaçıyorlar. İzleyin de siz de balıklarınız varsa sularını değiştirin şimdi. Zarar verme baba. Arkadaşlar. Arkadaşlar. İnşallah rahat edin baba siz. Evet arkadaşlar. Bakın akşamlar burada yüzecek. Baba taşları ben alabilir miyim? Sular bunu da almayayım ben. Bunu aldım. Kepçeniz varsa siz de alın. Aynı bulaşık yıkayarak. Yaklaştıralım babamı, izleyelim. Balıklarımız.
Bir dakika arkadaşlar. Şu an babam su doldurdu. Şimdi onları birazdan yine kepçeyle alacağız, atacağız. Ama önce taşları yıkayacağız. Evet. Kırılıyor babam gördüğünüz gibi. Göstereyim. Tertemiz oldu balıklarımızın suyu. Birazdan canlarım sizi buraya alacak. Baba beni tanıyorlardı değil mi onlar?
Hı hı.
Neyse. Baba ilk taşları atsaydık. Kafalarına gelir.
Kenardan atarız kızım.
Tamam o zaman. Arkadaşlar bir tane daha balık var. Değil mi? O da babamın bana hediye ettiği. İş yerinde. Babam jandarmada çalışıyor değil mi? Baba.
At kızım, at sen kızım. Tut kenardan kenardan.
Tamam baba sen kamerayı tut.
Kenardan at.
Baba kamerayı tut. Görüşürüz.
Hı.
Arkadaşlar kenardan yavaş yavaş kız. Boşluk taraftan atıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Korkarak atıyorum kafalarına gelirse diye.
Sen götürebilir misin?
Götürürüm. Sen de kamerayı çek.
Hadi. Tamam. Alttan tut sağlam. Hı.
Arkadaşlar gidiyoruz. Uçuyorlar. Bunları düşürsek bunlar da ölür. Değil mi? Yavaşça. Ben bu kağıtları ıslanmasın diye koyuyorum. Evet. <laughs> Şimdi sıra arkadaşlar bu balıkta. Şöyle göstereyim. Bu daha hafif.
O temiz kızım. Onu sonra değiştiririz.
Baba ama bunun neresi temiz?
Temiz o sonra değiştiririz. Kalas, kalas.
Arkadaşlar bunun videosunu sonra yapacağız.
Hı hı.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar like atan bin kişiye arkadaşlar kalp olacağım ve bay bay.
Bye bye.